Soruyorum sizlere. Bu ülkede bugüne kadar gelenler Amerika, Batı, Siyonist adaklar kimden çekiniyor? Kimden çekiniyor? Ben liderimin peşinde giderken daha o zaman gençtim. Milli Türk Talebe Birliği Gençlik Kolları'nda müdürdüm o zaman. Bir araştırdım, baktım ki benim liderimi Amerika sevmiyor. Baktım ki Batı sevmiyor. Baktım ki Yahudi de sevmiyor. Düşmanın şehadeti en makbul şehadettir. Onlar sevmediğine göre benim sevmem gerekir dedi ve o gün bugündür bu mücadelede beraber yürüyoruz.
Bir görevi var. Nedir o görev? Biz Geniş Orta Doğu ve Kuzey Afrika projesinin eş başkanlarından bir tanesiyiz. Ve bu görevi yapıyoruz.
Diyarbakır'a çok farklı bakıyorum.